Truva Savaşı 10 yıl sürdü. 10 yıl boyunca kılıçlar çekildi, surlar alev aldı, tanrılar bile taraf değiştirdi. Ama sonunda ne kahramanların gücü ne de tanrıların öfkesi savaşı bitirebildi. Savaşın sonunu getiren şey ne mızrak ne de kehanetti. Bir fikir, bir düşünce, bir insanın zekası oldu. Yıllar geçtikçe Yunan ordusu Truva surlarının önünde yorgun düştü. Akhilleus ölmüştü, Hektor çoktan toprağa karışmıştı, Priamos'un saçları bembeyaz olmuştu. Savaş bir gurur hikayesinden çıkıp bir takıntıya dönüşmüştü artık. Ve tam o anda insanın en tehlikeli silahı devreye girdi, akıl. Bu fikrin sahibi kahramanlardan biri değildi. O, savaş alanında değil, zihninde dövüşüyordu. Adı Odysseus'tu. Soğukkanlı, sabırlı ve tehlikeli derecede zeki bir adam. O, tanrıların değil, insanların zekasına güvenirdi. Ve söylediği cümle tarihin akışını değiştirdi. Truva'yı kılıçla değil, inançla yıkacağız. Bir gece Yunan ordusu sessizce kampını topladı. Ateşler söndü, gemiler karanlıkta denize açıldı. Sahilde ise dev bir tahta at kaldı. Sade ama görkemli. Üzerinde tek bir yazı vardı. Tanrıça Athena'ya adanmıştır. Sabah olduğunda Truvalılar surların tepesine çıktılar. Karşılarında düşman yoktu. Sadece sessizlik ve bir armağan. Bazıları bunun bir tuzak olduğunu söyledi, bazıları ise savaşın bittiğine inanmak istedi. Çünkü insan bazen gerçeği bilse bile inanmayı seçer. Ve o kararı verdiler. O dev tahta atı şehrin içine çektiler. Zafer sarhoşluğu temkinin yerini aldı. Kapılar açıldı, sevinç çığlıkları yankılandı. Yıllar sonra ilk kez Truva'da müzik sesi duyuldu. İnsanlar birbirine sarıldı, çocuklar sokaklarda koştu. Tanrılar bile sessizdi o gece. Çünkü insan kendi tuzağını kendi elleriyle şehrin kalbine taşımıştı. Gece çöktü, rüzgar durdu. Gökyüzü savaşın bittiğini zanneden bir halkın rüyasına eşlik ediyordu. Ama gecenin en derin saatinde tahta atın içinden bir ses duyuldu. Bir kapağın gıcırtısı, bir nefes, sonra sessizlik. Ve o sessizlik tarihin en karanlık çığlığına dönüştü. Tahta atın içinden çıkan Yunan askerleri kapıları açtılar. Uzakta bekleyen gemiler geri döndü. Karanlığın içinden binlerce asker şehrin içine aktı. Truva bir gecede alev aldı. Evler yandı, tapınaklar yıkıldı, saraylar çöktü. Bir zamanlar efsane olan şehir kül ve duman içinde kayboldu. Kral Priamos öldürüldü, halk esir edildi ve savaş sonunda bitti. Ama kazanan yoktu. Çünkü her yıkımın içinde bir bedel gizlidir. Truva'nın düşüşü sadece bir şehrin değil, insanlığın düşüşüydü.
Homeros sahnede sessizleşir. Artık tanrılar konuşmaz. Çünkü olan sadece insanların eseridir. İnsan zekası tanrıların gücünü yenmiştir ama aynı zamanda kendi vicdanını da yenmiştir. Zeka, kalbin rehberliğini kaybettiğinde akıl bile bir silaha dönüşür. Odysseus'un planı işe yaramıştı ama içindeki huzur yıkılmıştı. Zaferin bedelini eve dönüş yolculuğunda ödeyecekti. Çünkü bilgelik bazen her şeyi görmek değil, neyi görmezden geleceğini bilmektir. Truva'nın küllerinden yükselen duman rüzgarla denize karıştı. Geriye sadece sessizlik kaldı. Savaş bitmişti ama insanın içindeki savaş devam ediyordu. İntikam artık zafer değil bir lanet olmuştu ve o lanet yüzyıllar boyunca anlatılacaktı. Homeros bu hikayeyi anlatırken bize bir soru bırakır. Zeka mı kurtuluş getirir yoksa yıkımı hızlandırır mı? Truva atı sadece bir savaş hilesi değil, insanın kendi iç dünyasının sembolüdür. Çünkü bazen en büyük düşman kapının dışında değil, kapının içindedir. Zafer sabahı şehrin üzerine güneş doğdu ama o ışık kül ve dumanın arasından güçlükle geçti. Bir zamanlar gururun ve ihtişamın şehri olan Truva şimdi sessiz bir mezarlıktı. Rüzgar yanmış taşların arasından geçerken binlerce kaybolmuş sesin yankısı duyuluyordu. Ve belki de Homeros'un asıl anlatmak istediği şey buydu. İnsanın aklı güçlüdür ama kalbi olmadan yönsüzdür. Bir zihin vicdanını kaybettiğinde bütün şehirleri yıkabilecek kadar tehlikeli olur. Truva'nın düşüşü bir son değil, insanlığın aynasına düşen ilk çatlağın hikayesidir. Bugün hala aynı savaşı veriyoruz. Sadece mızraklarımız değişti. Aynı zeka, aynı hız, aynı zaaf ve aynı tuzaklar farklı şekillerde kapımızın önünde. Gerçek soru şu: biz hala o tahta atın içindekiler miyiz yoksa kapıyı açanlar mı? Belki de insanlık hiçbir zaman Truva'dan çıkamadı. Sadece yıkıntılar arasında yeni şehirler kurdu ama içindeki savaş hala sürüyor. Çünkü zaferin gerçekten bittiği gün insan öfkesini değil, aklını da aşmış olacak. Dinlediğin için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde Truva'nın küllerinden başlayan yeni yolculuğu konuşacağız. Odysseus'un eve dönüş hikayesini. Çünkü hiçbir savaş insanın kendine dönüş yolculuğundan daha uzun değildir.